Zeliha Yarar.
Zeliha Hanım, şimdi kıl eğirmeye başlayacaksınız değil mi? Keçi kılı. Bu içine nasıl konuyor? Mesela torbadan ipliği,
Dürüyoruz. Dürüyoruz öyle. Açıyoruz, dürüyoruz. Ondan sonra bu torbaya katıyoruz, yiriyoruz.
ondan sonra da burada böyle
Ondan sonra iyiledikten kere çift doldum burkuyoruz, elimiz sarıyoruz.
elinize sarıyor. Bu işlem ne kadar sürüyor? Mesela bu bir günde ne kadar eğirebiliyorsunuz?
3 kilo, 4 kilo, 5 kilo anca yerli kış gününde, yirilmiyor bile. Zaten geç giriliyor, o onda anca giriliyor.
Daha çok baharda.
Baharında öğleye kadar yeriz, öğleden kere ilkini sonra bir daha gireriz. Fazla yirilmez gene o zaman da. Kıl güzel oldu mu yerilir, çirkin oldu mu yirilmez.
Şimdi bugün yaptığınız kıllar iyi mi?
Tabak kılı, benim kılım pek güzel değil.
İyi değil mi? Çirkin olunca o güzel olmuyor mu?
<laughs> O zaman yirilmiyor.
Kolay gelsin. Olukbaşı köyünün hanımları hiç boş durmuyorlar. Kimileri kıl eğiriyorlar, kimileri de çaput sarıyorlar. Çaput sarma deniyor buna değil mi?
Evet.
Kolay gelsin. Adınız?
Nazir değerli.
Efendim?
Naziri değerli.
Nazire Hanım, çaput sarıyoruz dediniz. Bu çaput sarma işinden pek hoşnut değilsiniz galiba.
Hoşluk değiliz çocuğum. O iş olmadığından işte hoşluk sayılıyor gari.
Yani bunu yapmak zorundayız diyorsunuz.
Yapmak zorundayız. Karnımızı doyuralım diye.
Evet, burada eskiden daha çok kıl çadır yapılırmış.
Ha, o hindi yok.
Şimdilerde pek olmuyor. Pazarı bitmiş galiba, değil mi?
Evet. Bitmiş pazar deniyor gari işte. İşte bununla didileniyoruz akşam sabah.
Şimdi sizler bunu ayıklayıp düğümünü çözüp sarıyorsunuz sürekli.
Evet.
Ne kadar sürüyor yaptığınız bu iş ve ne kadar para kazanıyorsunuz?
Günde 50 kilo sararsam 350 bin lira mı de işte 3 milyon 50 bin lira. Şimdi 100 kilo sarsam 750 lira. İşte bu para. 100 kilo çapıda 3 günde anca sarı biliyorum çocuğum. Sarı biliyorsun.
Evet, başka geçim kaynağınız yok mu köyde?
Yok çocuğum. Yok, başka geçim kaynağımız yok.
Düğümünü çözüp şöyle bir yumak haline getiriyorlar. O yumak haline geldikten sonra da böyle sopalara şu şekilde sarılıyor ki tezgahta dokunurken rahat yapılabilsin. Bu dokununca dokumak için hazırlanıyor değil mi? Adınız?
Bedri <laughs> Aktakka.
Bedriye Aktakka.
Aktak.
Bedriye Hanım, şimdi birisi düğümünü çözüyor, yumak haline getiriyor. Ondan sonra da böyle doluyorsunuz. Bu işleme ne deniyor?
Bu sağımı çağ ağaç atılıyor. Bu böyle sarıyorsun, balya koyuyorsun. Sarıyorsun. Çağı sağdın, sarıyorsun. Sağmadın yumaklayıp malı çözüyorsun. O da çözgü yapıyorsun, o da şey diyorsun. Söz.
Erkekler de dokuyorlar. Biraz ağır bir iş değil mi o?
Evet.
Ben denedim, bayağı zorlandım.
Dokup duruveyim.
Güç kuvvet isteyen bir iş.
Öyle. Kadınlar dokuyor bazen şey olmadı mı?
Bu kadar emek veriliyor, el emeği veriliyor ama çok para etmiyor.
Etmiyor, etmiyor. Ne de zor. O kadar kişi zor kazanıyorsun işte yiyeceğin hafta.
Burada geçim şartları zor, hayatımızı zor kazanıyoruz diyorsunuz. Başka da bir şey yok.
Yok. Olmayınca mecbur bunu yapıyorsun artık. Uğraşıyorsun, didiniyorsun bununla. Vakit geçiriyorsun akşam. Soğuk, yağmur, kış bununla.
Çocuk var mı?
Var, iki tane var.
Allah bağışlasın. Burada hanımlar boş vaktiniz oluyor mu sizin?
Olmaz. Elbet gece gündüz böyle didiniyoruz. Yaz, kış.
Yaz kış. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Fatma Görer.
Fatma Görer. Peki kazandığın para yetiyor mu?
Yetmiyor işte, eşimden idare ediyoruz gari.
Yetirmeye çalışıyorsunuz.
Mecburen ne yapacağım? O bu olmasa elbet bir şey olacak.
Peki hanım hanıma bir araya geldiğiniz zamanlar oluyor mu?
Kırktı bir. Pazar günleri bazen.
Ne yaparsınız o zaman?
Otururuz. Gene çaput sararız.
<laughs> Gene de çaput sararız diyorsunuz. Peki buranın özel bir Olukbaşı köyüne ait özel bir yemek, börek bir şey var mı yaptığınız?
Öyle kendi ay şeyimizi yaparız yani. Öyle.
Mesela neler var?
Börek yaparız. Çörekler öyle. Başka ne yapalım ki?
Eskiden yörükler bu tür heybelerin içine ekmeklerini koyarlarmış. Hem bayatlamasın hem de taşıması kolay olsun diye. Şimdilerde yörük de kalmadı bildiğiniz gibi. Teknolojik gelişme nedeniyle köylerde yaşam yavaş yavaş bitip şehire doğru göçler hızla artarken bütün 1000 yıllık, 1500-2000 yıllık gelenekler, el sanatları da bir bir yok olmakta. Şurada gördüğünüz bu heybede kullanılan bütün keçi kılları doğal kök boyasıyla boyanmış. Yani bunların renginin atması, solması mümkün değil ve ustamızla birlikteyiz bunları yapan. Sizi tanıyalım.
Ben Olukbaşı köyünden Mutaf olarak geçen bu dokumaların en eskilerindeniz. Biz bundan 20 yıl önce Bursa'yı bunların heybesini, torbasını yapıyorduk. Hatta yağhanelerde zeytin sıkma için torbalar yapıyorduk kıldan. Fakat her şey artık biraz da laylonun çıkmasıyla, teknolojinin biraz da gelişmesiyle, torbaların kalkıp da torbasız yağhanelerin çıkmasıyla beraber bu işler en sonunda yıkılmaya mahkum oldu. Bazı Otellere, 5 yıldız otellere çadır kurmaya gittiğimiz zaman bunları içerisine dekor olsun diye dokuyup onlar da antika yerine orada alıyorlar, satıyoruz. Bu kadar.
Peki bunun boyanmış şekilde, kök boyasıyla boyanmış şekilde şeyini, kıllarını kim yapıyor bu işi?
Bu boyamayı bizim burada hiç görmedim kök boyası yapanı, fakat yörüklerden alınan kılların içerisinde kendisi dokuması için kirmanla iğirmiş olduğu böyle elle bükülen iple, bizim buradaki gibi değil de
Hala yörükler var mı?
Antalya taraflarında, Toroslar'da var. Genellikle var yani. Onlardan gelen.
Yani gerçek anlamda yörük mü? Dağlarda yaşayıp kıl çadırlarda böyle uzun süre barınıyorlar, öyle mi?
Evet. Evet. Hatta
Onlar mı bu kök boyayla boyama yapıyor?
bunlar yapanlar onlar. Biz değiliz. Bunlar kök boyama. Biz de burada bilmezler bunu yani. Oradan geldi böyle iğrilmiş. Ben sadece dokumasını yaptım. Bunu da işte böyle gittiğim zaman götürüp satıyoruz yani. Diğer bundan 10 sene 20 sene önceki şey bizim sadece akçıl, beyaz, siyah olarak, renk olarak onlar vardır. Onlardan heybe, torba yaparız. Heybeler de merkeplerde kullanılır. Genellikle yük taşıma için. Hatta yörüklerin eskiden merkeplerle bir yerden bir yere göçerken heybe dokulurlarmış. Yürüyemeyen, takasız kalan oğlakları içeri heybenin içerisine koyup onunla taşıma yaparlarmış. Yani, evet.
Bir zamanlar böyleymiş. Artık günümüzde pek bunlara rağbet kalmadı.
Yok, kalmadı. Laylon çıkmasıyla beraber bozuldu.
Mertlik bozuldu.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Olukbaşı köyüne hakim yüksek bir tepe üzerinde yer alan küçük bir türbe var. Bu türbeyi sorduğunuzda köylülerin anlatacağı pek çok hikaye olduğunu göreceksiniz. Köylülerin iddiası bu türbenin Meryem Ana'nın mezarı olduğu yönünde. Sadece Olukbaşı köylüleri değil, civar köylüler de bu türbeye karşı farklı duygular taşıyorlar. Tüm civar köylerin yağmur duaları bu türbede yapılıyormuş. Yabancı ve yaralı bir kadının köylerine geldiği ve öldüğü hikayesini dedelerinden, atalarından dinlemiş durmuşlar. Meryem Ana'ya ait olduğu da aynı şekilde atalarından duydukları bir söylenti. Türbenin kutsallığı konusunda çeşitli rivayetler anlatıyorlar. Birazdan kendi ağızlarından da dinleyeceksiniz.
Sadece rivayet olan ama bazı soru işaretleri de bırakan bu tür türbelerden medet ummak yerine yaralı olarak köye geldiği söylenen bu kadın acaba köylüler tarafından neden kutsal bulundu ve tüm köy halkının ölülerini gömdüğü mezarlığa değil de böyle köyün tepesinde köye hakim bir yere gömüldü? Onu diğerlerinden farklı kılan özelliği neydi acaba diye düşünmeden edemiyor insan. Bu tür türbelere dilek dilemek amacıyla değil, bu dünyada bıraktıkları farklılıklara minnet duygularını sunmak amacıyla gidilirse daha anlamlı olur diye düşünüyorum. 72 yaşındasınız. Tabii doğduğunuzdan beri bu hikayeyi duydunuz değil mi?
Evet, evet.
Ailenizden, yani eskilerden beri geliyor. Bu türbenin Meryem Ana'nın mezarı olduğu ya da ondan kalma olduğunu nereden duydunuz?
Duyduk, yaşlılarımızdan da duyduk. Ha, ben hamile kaldım mı muhakkak bu yemek yedim. O kadınla bilirdim hamile kaldığımı.
Yani burada kadınların orada bir şeyi mi var böyle?
Gösterirdi.
Sanki duygusal bir temas mı oluyor? Nasıl bir şey yani?
Öyle bir temas gibi bir şey oluyor. Biliyordum çocuğumun kaldığını.
Yani gidiyorsunuz konuş, yani nasıl bir şey bu? Türbeye gidiyorsunuz.
Türbeye gelirdik. Uyrağımızda emme eşkiri gibi olurdun kızım. Eşkiri gibi. Hamile kaldım biliyordum gari ondan sonra.
Kendisini gösteriyor öyle mi rüyalarda?
Buralarda uyra eşkiri görürüz.
Peki orayı yıkmaya çalıştıklarında ne oldu?
Dozeri bozdu, kırdı, attı kepçeye. Yaptırmadı tamam demiş. Biz böyle bir yer görmedik dedi. Dozerci bıraktı gitti. Ellemediler gari. Yıkçadın ana.
Ondan sonra da yıkılmadı bir daha.
Yıkılmadı.
Zaten yıktırmıyor diyorsunuz öyle mi?
Yıkıl. Yıktırmıyor. Kendisi eniyor ki dozeri kepçeye bozuyor. Gazete gibi uçuyormuş oraya kağıt gibi. Kırıp akıyormuş. Ha. Böyle yavrum işte. Oraya bakın siz. Dovaydı.
Tamam.
Orası Meryem Ana orada yatıp dururlar. Ben silah süpürgelerin oraya.
Siler süpürgesi.
Süpürün.
Temiz tutuyorsunuz yani.
Ha, tutarım. Tertemiz tutar süpürgelerin. Üstlerini çırpar.
İçinde bir şey var mı?
Yatırma içinde. Ha, içinde yatırma, silerin, süpürün, sirkerin, gelirin. Bu bile muhtarımız. Muhtar olacak. Şeyi açacak buraya top sahası. Hemen böğün açtı, uyrağımızı giydi, kolu kırıldı.
Allah Allah.
Vallahi açma dedim ben İsmail sakın oğlum bir de ellersin onları muhtar giydin dedim. Ellimi yavrum onları dedim. Tamam ana dedim. Hemen böğün etti, ertesi gün kolu kırıldı. Kepçeye de Allah zor kurtardı. Neler çıktı. Ellimi yavrum bir daha dedim. Uyrağımı giydi benim dedim ben. Tamam ana dedim.
İlginç gerçekten. Değil mi?
Doğru daha söyle kendine.
Orayı kimse ellemeyecek.
Kimse top sahası olmayacak, yıkılmayacak o.
Top sahası olmayacak.
Yıkılmayacak. Onu elini kolunu kırıyor insan köstemek koyuyor.
Dersini veriyor yani.
Ha, dersini veriyor yavrum. Bakın elime.
Dozerci bilen yapmadı. Dozerci bilen bıraktı gitti. Yapamayacağım dedi. Her çalıştı mı gazete gibi önünü geriliyordu.
Pek görünüyor mu öyle?
Gazete görünüyor. Kendi görünmüyor da.
Gazete.
Gazete görünüyor tabii, geriliyor. O da penceresi var onun o tarafta. O taraftan gelmiş gelmiş gerilmiş önüne. Biz bunu dozerciden duyduk.
Tesviyeyle düzeltelim. Çocuklar, gençler geldi yani. Buraya bizde de oynayacak hale getirip diken, ot, şu bu, temizlik, taş falan.
Oyun oynuyor.
O gün için sonra grader yaptım ben burayı da. Grader getirme imkanı yoktu. Traktörle düzelttik. O da teyzem geldi. Oğlum buralar kurculum dedi. Burası sakattı, makattı dedi. Ben dinlemedim. Salı günü akşam üzereydi. Düzelttim, düzelttim. Ertesi gün şu dağa gittim. Şatı dağın zirvesine. Patoz vardı benim harman yapmaya. Kayış benim kolu şuradan kopardı. Bu mikro cerrahi dikildi dibinden.
Eliniz koptu.
Koptu. Bak işte. Bak şöyle. Şuradan şöyle koptu.
Aa.
Mikro cerrahi yok, koptu.
Ay kol kırılması da diye.
<laughs> O büyük kayışı kaptırdım.
Aa.
Oradan mikro cerrahiye gittik. Yaptırdık çatı. Sonra bu teyzem bana şey geldi. Geçmiş olsun falan. Oğlum ben sen demedim dedi oralara elleme dedi.
Demedim.
Şöyle olur böyle olur. Tabii tesadüftür bana göre.
Siz inanmıyorsunuz gene de.
Yok, öyle şey olduğunu inanmıyorum. Ha, Meryem Ana'nın mezarı olduğunu iddia ediyorum ama da işte ölmüş mü insanın kalkıp da insanlara şu bu yapacağını ben öyle bir şeye inanmıyorum.
<laughs> Başınıza gelse de inanmıyorsunuz.
Ama yok canım, tesadüftür ya. Olur mu öyle şey?
Öyle mi? Aa, hemen ertesi günü olmuş ama.
Olsun. Aynı anda da olabilirdi yani.
Yüksekçe bir tepenin üzerinde bu türbe. Köylülerimiz burayla ilgili çeşitli rivayetler anlatmaktalar. Hanımlar başka, beyler başka. Ali Bey, burayı yıkmaya bir dozer geldi ve dozerin burayı yıkamadığı söylendi. Bunu nereden duydunuz? Siz kendiniz gördünüz mü?
Benim evim burada. Dozer çalışırken ben burada seyrediyordum dozeri. O zamanın muhtarı işte bu türbeyi kaldır, bu cesedi burada alalım, mezarlığa koyalım dedi. Dozerci de yavaş yavaş yaklaştı buraya. O buraya yaklaştıkça şu gördüğünüz delik pencereden dur demiş.
Pencereden.
Dozerci bunu kendisi görüyor ve benim o evimin olduğu yere geldi. Sen dedi o türbenin içerisine girdin mi dedi. Hayır dedim ben. Peki dedi, beni oradan dedi dur diyordu dedi. Bir kişi dedi. Ben sizi sen zannettim onu dedi. Seni de burada görüyorum dedi. Burada dedim Eylava diyorlar dedim. Belki de yıktırmak istemedi. Onun için sana dur demiştir. Hatta o zaman aşağıdan YSL'ler geldi. Muhtarımız geldi buraya. Dedi adam ben bu mesleği bırakırım. Buraya bir kürek vurmam dedi. Ve dozer aldılar götürdüler, öyle kaldı. Değilse bu türbe alınıp top sahası biraz da genişleyecekti. Top sahası dar diye bunu kaldıracaklardı burada. O zaman kupa maçları oynanıyordu. Kaymakamlık kupası. Ve bu o pencereden dur diyeni görünce dozerci buraya kürek vurmadan bitirdi. Yani bıraktı gitti.
Dağlar kardan geçti, bağlar nardan Geçti, gönül yardan geçmiyor. Dağlar kardan geçti, bağlar nardan geçti, gönül yardan geçmiyor. Halay bardan geçti, ateş hardan geçti, gönül yardan geçmiyor. Halay bardan geçti, ateş hardan geçti, gönül yardan geçmiyor. Bülbül gülden geçti, güneş günden geçti, gönül senden geçmiyor. Bülbül gülden geçti, güneş günden geçti, gönül senden geçmiyor. Gövdem serden geçti, canım tenden geçti, gönlüm senden geçmiyor. Gövde serden geçti, canlar tenden geçti, gönül senden geçmiyor. Gönül yardan geçmiyor.